Erkeklerin çoğu ortalamadır çünkü çoğu aynı şekilde davranır. Ama küçük bir grup var. Sessiz, kontrollü, stratejik. Bu video seni o %5'lik gruba taşıyacak. Birincisi düşük reaktivite. Üst sınıf erkek her şeye tepki vermez, provokasyona gelmez. En az tepki veren kişi sosyal hiyerarşide otomatik olarak yükselir. Bu tek başına seni %80'den ayırır. İkincisi onay aramamak. Ortalama erkek beğenilmek ister, üst sınıf erkek karar verir, uygular, açıklamaz. Üçüncüsü az ve doğru anda konuşmak. Az ama net konuşan erkek lider olarak algılanır. Dördüncüsü zor olandan kaçmamak. Zorluk gelişim demektir. Ve son olarak duygularını yönetmek. Öfke geldiğinde dur, stres geldiğinde yavaşla. Duygusuz olma, duygularının kontrolünü eline al. Unutma, üst sınıf olmak statüyle değil, davranışla olur. Bu videodaki bilgiler seni ortalamadan ayıracak. Daha fazlası için abone olmayı unutma.